Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Sevilen dizi oyuncumuz olan Güzeller Güzeli Birce Akalay'dan daha bir yeni paylaşım geldi. Hemen bu paylaşımı ben de görür görmez kanalıma video şeklinde düzenleyip sizlere sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Eğer sizler de videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız bildirim tonu açık tutarak kanalıma abone olup destek olmayı, videolarımı beğenerek bol bol yorumlarınızı yazmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri daha fazla yormayayım. Yeni de yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, umutlu kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.